Logan Paul ve Bradley Martyn geçmişte anlaşmazlıklar yaşadılar ve Paul'un steroid kullanmakla suçlandığı birçok olay Bradley ile de alakalıydı ve aralarındaki anlaşmazlıkları kamera önünde çözdüler.
Thank you.
Good shit.
Good stuff.
Bro.
What?
Thanks for letting that happen.
Yeah.
Sometimes, bro, boys gotta be boys, man. <laughs>
Görünüşe göre Logan Paul bu karşılaşmada onu alt etmiş olabilir. Çünkü Arthur geçen hafta onun hakkında bir tweet attı ve en altta bir vücut geliştiriciyi yumruk yumruğa dövüşte alt ettiğini söyledi. Bradley sosyal medyada sessiz kalsa da insanlar o görüntülere ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Logan Paul, Brad'e de saygı duyduğunu söyledi. Yakında görüntülerin ortaya çıktığını görürsek şaşırmam ama genel olarak çocuklara bugünlerde herhangi bir silah veya illegal olay gelişmeden işlerin erkekler gibi halledilebileceğine dair iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Umarım diğer bütün içerik üreticileri ve sporcular karşı karşıya kaldıkları zor durumları erkek gibi çözerler. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz.